Arkadaşlar merhaba. Size çokgenler konusundan merhaba diyorum. Yeni bir konuya başlıyoruz. Yeni bir konu yeni bir şapkayla başlıyor. Üçgenlerin o siyah böyle temel zor olan kısmını şimdi geçtik. Orada birazcık daha böyle işler sıkıydı. Bence üçgenleri epeyce de hallettik. Tabii ki yüzde yüz olmadı. Çok böyle kendinizi ben halledemedim mi acaba diye kasmanıza gerek yok arkadaşlar. Belli bir kısmını halledeceksiniz. Üçgenler böyle bittikten sonra çokgenler, dörtgenler işlenirken aslında üçgenler de pekişiyor. Çünkü çokgenler dediğiniz konuda, dörtgenler dediğiniz konuda hepsi üçgenin konuları. Üçgenin özelliklerini tekrar tekrar kullanıyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Üçgendeki eksik noktalar da kapanıyor. Şimdi biz çokgenlere geçerken yeni bir konu, yeni bir renkle geçelim dedik. Nasıl? Güzel oldu bence. Çok sıcak bir renk. Çokgenler de benim çok sevdiğim bir konu. Bence siz de keyif alacaksınız. Birlikte çokgenleri çok güzel yapacağız. Çokgenler zaten arkadaşlar kesin soru gelen bir konu. O yüzden de böyle birazcık sıcak bir giriş yaptık. Hadi başlayalım. Evet, çokgenler. Az önce de söyledim. Arkadaşlar çokgenler ÖSYM'nin acayip sevdiği konulardan bir tanesi. Ne olursa olsun soru soruyor. Hiç boş geçmiyor. Bakın T Y T'yi yapıyor soruyor, M S Ü'yü yapıyor soruyor. Ekstra mesela sınavların iptal edildiği yıllar oldu. Tekrardan düzenlendi. Bir daha sordu. Hiçbir zaman boşu yok. Ben hep öğrencilerime şunu söylüyorum bakın. Sınava girdiniz, T Y T böyle birazcık zamanla ilgili de bir sınav. Böyle zor, hemen böyle yetiştirmesi falan zor oluyor. Diyorum ki en son böyle dakikalara geldiniz. Bazen matematik çok zor oluyor. Geometriye çok vaktimiz kalmadı diyorlar. Son beş on dakika mı kaldı arkadaşlar? Böyle hemen öğrenciler şunu yapıyor. Açıyor arkadaşlar kitapçığı. Böyle içinden bir tane böyle yapabileceğim soru arıyor. Diyorum ki yapabileceğiniz soruyu ararken yapabileceğim soru nerede diye aramayın. Bir üçgende açıya bakın, bir de çokgene bakın. Bunlara bakmadan sınavı bitirmeyin. Size de aynısını söylüyorum. Son dakika ben ne yapabilirim diye düşünüyorsanız arkadaşlar çokgen sorusuna bakın. Cepte bir soru. Bu konuyu güzelce çalışın. Bir tane soruyu alalım hemen. Peki neler var bu konuda? Bakalım hemen. Bir çokgenin, bu arada çokgen dediğimiz şey ne arkadaşlar? Üçgende bir çokgen, dörtgende bir çokgen, beşgende bir çokgen, hepsi çokgen. üç ve daha fazla kenarı bulunan her şekil çokgen arkadaşlar. Bir çokgenin iç açılarının toplamı, n burada kenar sayısı olacak, bunu unutmayalım. Şöyle yazayım. N kenar sayısı.
Kenar sayısından iki çıkaracaksınız, yüz seksen ile çarpacaksınız. Diyelim ki arkadaşlar bir üçgen. Hocam üçgeni biliyoruz. Tabii ki biliyoruz da üç eksi iki ne yapıyor? Sağlamasını yapıyorum şu anda. üç eksi iki ne yapar? bir. Çarpı yüz seksen. Bakın oldu yüz seksen. Dörtgene gelin. dört eksi iki ne yapar? iki çarpı yüz seksen. O da ne yapacak? üç yüz altmış. İşte burada. Hepsinin arkadaşlar iç açılarının toplamını böyle buluyoruz. Kenar sayısından iki çıkar. yüz seksen ile çarp. Olsun size hepsinin toplamı. Ama dış açıya gelirsek. Dış açılar toplamı hiçbir çokgende değişmez. Zaten üçgen dörtgende de öyleydi. Dış açıların toplamı üç yüz altmış derece arkadaşlar. Üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış, dörtgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış, beşgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış, altıgenin üç yüz altmış. Hepsi üç yüz altmış arkadaşlar. O yüzden dış açıya kafa yormayın. Peki ona göre hemen ongeni de siz hesaplayın. Kenar sayısı on olan n buradan on. N on ise arkadaşlar iç açılar toplamı ne oluyor? İç açılar toplamı on eksi iki çarpı yüz seksen. sekiz çarpı yüz seksen kaç yapıyor? bin dört yüz kırk yapıyor arkadaşlar. B diyorum. Gördünüz mü? Kaçgen verirlerse versinler arkadaşlar bize. Kenar sayısından iki çıkar. Arkadaşlar aynadan kendimi görüyorum şu anda, turuncu kafa. Acayip acayip bir his. Bilmiyorum karşıdan görünce nasıl olacak. Kenar sayıda gülesim geliyor sürekli. Kenar sayısından iki çıkartın. yüz seksen ile çarpın. O da bin dört yüz kırk yapacak. Turuncu şey şapka takmamıştım daha önce hiç. Aslında böyle değişik renklerde şapka taktım hep de turuncu ilk. Evet, devam ediyorum. Geçtim şimdi. Bir beşgen var. Arkadaşlar bir açısı yüz üç. Bir açısı doksan iki. Bir açısı yüz. Bir açısı da yüz yirmi dört. Öbürü ne? Şimdi siz diyeceksiniz ki hocam ben bir beşgenin iç açılarının toplamını kaça eşitleyeceğim diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki beş eksi iki çarpı yüz seksene eşitleyin. üç çarpı yüz seksen ne yapar? beş yüz kırk yapar. Ben bunların beşini topladığımda kaç yapacak? beş yüz kırk yapacak. Toplayalım. yüz üç ile doksan ikiyi bir toplayayım. yüz doksan beş yaptı. yüzü de ekleyeyim. iki yüz doksan beş olsun burası. iki yüz doksan beş bunlar oldu. yüz yirmi dört de öbürü var. Kaç yapıyor burası? Burası bir. dört yüz on dokuz yaptı arkadaşlar. Şu dördünün toplamı şöyle dört yüz on dokuz yaptı. Hepsi toplamda kaç yapacaktı? beş yüz kırk yapacaktı. beş yüz kırktan da dört yüz on dokuzu çıkartırsam yüz yirmi bir derece olur X arkadaşlar. Hallettik bunu da. Devam ediyorum.
Yine beşgenmiş bakın bu. Beşgense az önce hesapladık. Bunların toplamı kaç derece yapmalı bir beşgende iç açılar toplamı beş yüz kırk derece yapmalı. Ben bunları toplayacağım. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunun burasını bulabilirim. İç açısını bulabilirim. Ondan sonra arkadaşlar dış açıyı bulabilirim. Ada ya ıı, burayı keselim. Ya da arkadaşlar dış açılarını toplayacağım. üç yüz altmış yapacağım. Bakın şimdi dış açılar nerede? Bir açının dış açısı onu yüz seksene tamamlayan açı. yüz yirminin devamı kaç derece? altmış. yüz otuzun devamı kaç derece? elli. yüzün devamı kaç derece? seksen. yetmiş beşin devamı kaç derece? yüz beş. Dış açıları toplayacağım ve kaça eşitleyeceğim arkadaşlar? üç yüz altmışa. Topluyorum. altmış, elli daha yüz on, seksen daha yüz doksan, yüz doksan oldu. yüz doksanla yüz beşi de toplayacağım. Ne yaptı? iki yüz doksan beş yaptı arkadaşlar. iki yüz doksan beş, üç yüz altmıştan çıkartır mısınız iki yüz doksan beşi? O zaman kaç yapıyor arkadaşlar? altmış beş derece yapacak X açımız. Gördünüz mü? İç açıları toplasaydım ne yapacaktım? yüz otuz, iki, yüz yirmi daha iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz yirmi beş. dört yüz yirmi beş yaparsam beş yüz kırktan çıkartınca yüz on beş diyecektim. Sonra bu tarafa yine altmış beş kalacaktı. Ama ben size dış açıyı da göstermek istedim. Dış açıya göre ne, ne yaptık? altmışı aldık, elliyi aldık, sekseni aldık, yüz beşi aldık, alfayı aldık ve üç yüz altmışa eşitledik. İkisi de olur. Ya içeriden gidin ya dışarıdan gidin. Hiç fark eder mi? Hiç fark etmez. Şimdi geldik arkadaşlar, biz girişimizi yaptık ama asıl gelmek istediğimiz yer burası. Nedir bu? Düzgün çokgen. Düzgün deyince arkadaşlar ne aklınıza gelecek? Her açısı eşit. Yetmez. Her kenarı da eşit. Bütün açıları ve bütün kenarları eşit olan çokgenlere düzgün çokgenler denir. Peki siz de şu, şu anda hemen dediniz ki hocam her açısı eşitse bize bir açıyı verecek mi ya da bizden isteyecek mi? Tabii ki isteyecek arkadaşlar. Şimdi hepsinin toplamını biliyorsunuz. Neydi hepsinin toplamı? N eksi iki çarpı yüz seksendi. İçinde kaç tane açı var? Bir altıgende altı tane açı olur. Bir sekizgende sekiz tane açı olur. Bir on beşgende on beş tane açı olur. O zaman da ne yaparsınız? Bir tane açıyı bulmak istiyorsanız kaç tane açınız varsa ona bölersiniz. Burası toplam, burası açı sayısı. Toplamı bulacaksınız. Kaç tane açınız varsa bölerseniz bir tane açıyı bulursunuz.
Gelelim dış açıya. Hocam iç açıyı bulduk. Dış açıya ne gerek var? Haklısınız. Güzel bir şey. Ama arkadaşlar bence daha kolay olan dış açı. Biz dış açıyı bulalım, iç açıya geçelim. Ben genelde bunu tercih ediyorum. Niye? Çünkü ne dedik? Biz sadelikten yanayız değil mi arkadaşlar? Bu, burası daha sade bakın. Dış açıların hepsini topladınız. Kaç yaptı? üç yüz altmış. Her dış açı aynı değil mi? Hepsi birbirinin aynısı. Kaç tane varsa ona böldünüz. Arkadaşlar diyelim ki bir beşgeniniz var. üç yüz altmışı beşe bölersiniz. Dışı bulursunuz. Zaten içle dış toplam kaç yapıyor? yüz seksen yapıyor. yüz seksenden çıkarırsanız öbür açıyı da bulursunuz rahatlıkla. Bence hemen bir tane uygulayalım. Altta bir tane soru duruyor. Düzgün bir ongen. N kaç burada? N neydi N? N kenar sayısıydı. N on. Bir iç açısı. Arkadaşlar dıştan gideceğim. Dış açıyı bulmak istiyorsak üç yüz altmışı kenarın sayısına böldünüz. ona böldünüz. Kaç yapar? otuz altı. üç yüz altmışı ona böldünüz otuz altı. Peki iç açıyı soruyorsa yüz seksenden dış açıyı yani otuz altıyı çıkartsanız yüz kırk dört kalmaz mı? İşte size düzgün bir ongenin bir iç açısı. İç açıyı bulduğunuz zaman yüz seksenden çıkartın dışı bulun. Dışı bulduğunuz zaman yüz seksenden çıkartın içi bulun. Bu kadar basit yani. Geçiyorum arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Bence keyifli bir konu olduğunu şu anda siz de fark ettiniz. Peki biz dedik ki düzgün çokgen deyince bütün kenarlar eşit. Hocam eşkenar üçgende düzgün olur mu? Tabii ki olur. Üçgenin düzgün olanı eşkenar üçgen, dörtgenin düzgün olanı da kare. Bakın eşkenar dörtgen diye bir şeklimiz var. Şuraya şöyle ben yapayım. Eşkenar dörtgen demek dört kenarı eşit olan şekil demek. Ama düzgün dörtgen değil. Niye değil? Çünkü onun bir açısı dar, bir açısı geniş. Hepsi doksan derece olursa onun ismi ne oluyordu? Kare oluyordu. O yüzden bizim için düzgün olan dörtgen kare. Düzgün beşgen diyebilirler, düzgün altıgen diyebilirler. Düşüneceğimiz tek bir şey var. O da şu: bütün açılar eşit, bütün kenarlar eşit. Dış açılarından biri on beş derece olan düzgün çokgenin kenar sayısı hangisidir? Arkadaşlar yine dıştan gideceğim. Dış açı üç yüz altmış bölü kenar sayısıydı. O zaman üç yüz altmışı n'e böldüğümde on beş çıkacak arkadaşlar. on beş çıkacaksa arkadaşlar bakın n'i bulmak istiyorsanız da üç yüz altmışı on beşe bölmeniz yeterli. N buradan kaç olur? iki kere var. otuz yaptı. altı aşağı indi. altmışta on beş kaç kere var? dört kere var. O zaman bu bir yirmi dörtgen arkadaşlar. üç yüz altmış bölü yirmi dörtte on beşi veriyor zaten. Geçiyorum.
Şimdi arkadaşlar bugünkü kısma birazcık şöyle bir açıklık getireyim. Çokgenleri biz üç parça halinde işleyeceğiz sizinle. Şunu yapacağım. İki tane şekil var, çok ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi beşgen, bir tanesi de altıgen. Bugünü beşgene ayırıyorum. Şu anda buradan itibaren beşgenle uğraşacağız. Beşgeni adam akıllı öğrenelim istiyorum. Ha, beşgen altıgen dışında bir şeyler gelmez mi? Gelir arkadaşlar. Ama az önce öğrendiğimiz genel bilgilerle halledilecek şekilde olur. Eğer biraz ayrıntı gelecekse beşgen altıgende birazcık daha ayrıntıya girerler. O yüzden ben size beşgenle altıgeni birazcık daha ayırdım. Bunlar üzerine birazcık daha kafa yoracağız yani. Beşgen. N kaç burada? beş. Dış açıyı bir bulalım arkadaşlar. üç yüz altmış bölü beş ne yapar? yetmiş iki. Dış açısı yetmiş iki olan bir açının iç açısı ne olur? yüz sekiz arkadaşlar. İç açı da yüz sekiz derece. Bundan sonra ben beşgen karşıma çıkarsa direkt iç açılarına yüz sekiz yazacağım. Dış açılarına yetmiş iki yazacağım. Siz de öyle yapmalısınız. Beşgen gördüğünüz anda oturup bunlarla uğraşmayacaksınız. İç açısı yüz sekiz, dış açısı yetmiş iki. Nasıl ki bir eşkenar üçgen gördüğünüzde hemen altmış altmış yazıyorsunuz. Nasıl ki bir kare gördüğünüzde köşelerine doksan dereceyi yazıyorsunuz. Beşgende de köşelere yüz sekiz dereceyi yazacaksınız arkadaşlar. Anlaştık. Geçtim. Beşgenin bir başka özelliği. Eğer siz bakın beşgen tabii düzgün bu. Buralar hep eşit. Şunlar da ortadan ikiye bölünmüş. Siz bir beşgende tepeden karşının tam ortasına bir dik indirirseniz aynı daki gibi. Daki'nin ta kendisi hatta. Dik indirirseniz indiği kenarı da iki eşit parçaya böler ve en önemlisi de şu. Gelirken açıyı da elli dört elli dört olarak böler. Beşgende karşıya bir dik indiriyorsanız elli dört elli dört böldünüz demektir. Devam ediyorum. Beşgenin çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de şu arkadaşlar. Bir düzgün beşgenin bütün köşegenleri aynıdır. Köşegen deyince bu arada bakın şu bir köşeden diğerine giden çizgiler köşegen ama şu, şu olmaz. Bu kenar arkadaşlar. Kenar olmayacak. Diğer köşeden köşeye gidecek. Köşeden köşeye giderken şöyle yapacağım. Mesela arkadaşlar şunu E'den C'ye doğru giden şu çizgiyi çizeyim. Şu. Bu bir köşegen. Bu bir köşegen. Bu bir köşegen. Bu bir köşegen. Bu bir köşegen arkadaşlar. Şöyle pentagram işareti gibi değil mi? Penta kaç zaten arkadaşlar? Penta beş demekti değil mi? Onların işareti de oradan geliyor aslında. Evet. Bütün köşegenler birbiriyle aynı. A D, B D, A C, B E, E C. Hepsi eşit. Bunu nerede kullanıyoruz? Bazen size şöyle yapıyor. Diyor ki şu uzunluk bunun bir tane köşegenine eşit. O köşegen işinize yaramıyor ama elinizde dört tane daha köşegen var. İşinize yarayacak olanı bulabilirsiniz oradan.
Evet arkadaşlar, yeni bir sorudayız. Çok önemli bir sorudayız. Şimdi bakın, bu soru tipi ÖSYM'nin en çok sorduğu soru tipi. Bu iki bin on sekiz sonrası T Y T döneminde de devam etmiş. Ta iki binlerden itibaren bakın arkadaşlar sormuş. Sorup duruyor bu soru tipinden. Sormaktan da vazgeçmiyor. Yani cepte bir soru olacak yine bu arkadaşlar. İyi öğreneceğiz. Çok fazla kafa karıştırmaya gerek yok. Bu soruların özelliği sadece şu. Düzgün bir şekil içinde başka bir düzgün şekil. Biz ne yapacağız? İkisinin ortak kenarını bulacağız. Çok basit bir mantığı var. Şimdi iyi dinleyin beni. A, B, C, D, E düzgün bir beşgen. Düzgün dediğine göre aklınıza ne geliyor? Diyorsunuz ki bu kenar eşittir bu kenar, eşittir bu kenar, eşittir bu kenar ve eşittir bu kenar. Bir de ne demiş? Burada F B A demiş arkadaşlar. F B A eşkenar üçgen. F B A eşkenar üçgen de arkadaşlar bakın size şöyle bir soru sorayım ben. Çok basit bir soru olacak bu tabii ki. Bu kenar görüyorsunuz siz de. Bu kenar eşkenarın kenarı mıymış? Düzgün beşgenin kenarı mıymış? İkisinin de arkadaşlar. O zaman diyeceksiniz ki aynı kenardan burada da var, burada da var. Zaten altmışlarımız da var. Gördünüz mü? Ortak olan kenarları işaretlediğiniz zaman birdenbire şurası ne oldu? İkiz kenar üçgen oldu. İşte bu da alfa. Peki düzgün beşgen açısı kaçar dereceydi? Bunu çok söyledim az önce. yüz sekizdi. Buraya yüz sekiz yazacağım. Kaç derece kalacak? kırk sekiz kaldı. yüz seksenden şu üçgenin iç açılarını toplayacağım. kırk sekizi çıkarttım. Kaç kalır? yüz otuz iki. yüz otuz ikiyi de arkadaşlar ikiye böleceğim. Kaç çıkar? altmış altı diyorum. Yozgatlara selam olsun. altmış altı. Hadi bakalım. Yozgat'a sevgiler. Devam ettik. Peki. A, B, C, D, E düzgün beşgen. Düzgün beşgen. Tamam. Düzgün beşgenin arkadaşlar bir özelliği daha vardı. Az önce söylemiştim. Buradan karşıya doğru bir dik indirirsek ne olurdu? İki eşit parçaya bölerdi bu bir. Gelirken açıyı da elli dört elli dört olmak üzere bölerdi. Tamam, elli dört elli dört böler de orada bir açıortay yok mu? Açıortay. Açıortayda ne yapacağımızı biliyor muyuz? Oranlama, hatırladınız onu. iki E F, ben buraya A dedim. E F'ye A deyince F D'ye iki A dedim. Bir kenara üç A demiş oldum. Buraya da üç A dedim. Şimdi ikiye üçü görüyor musunuz? Bir tarafta iki A var, bir tarafta üç A var. Aynı oran olacaktı açıortayda. sekize de X diyeceğim. A'lar zaten gitti. iki x eşittir yirmi dört, X eşittir on iki dedim arkadaşlar. Açıortay olunca uzunluk soruları açısından bir de açıortayı e, beşgen deyince arkadaşlar dik indirince açıortayı unutmamak lazım uzunluk sorularında. Bir de kurabilseydim cümleyi. Geçtim. Anladınız ama.
A, B, C, D, E düzgün beşgen. Arkadaşlar, her düzgün çokgenin böyle klasik bir üçgeni var. Hemen böyle iki yan yana köşesini birleştirir, ikizkenar üçgen yapar. Ona bir dikkat çekeceğim şimdi işte. Eşit, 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 eşit. Burası kaç derece? yüz sekiz. Hemen ikizkenarı gördüm. Dedim ki burayla bura aynı olacak. yüz seksenden de yüz sekizi çıkarttım. Kaldı mı yetmiş iki? otuz altı burada, otuz altı da burada dedim. Peki düzgün dediğine göre her açının arkadaşlar yüz sekiz olması gerekmez mi? Yani burası kaç olacak? yüz sekiz olacak. yüz sekizden bir otuz altı çıkartır mısınız? yetmiş iki diyorum. Buraya yazıyorum. Hemen eşit. Bütün köşeleri eşitledim yani. Bir de en son şu arkadaşlar beşliği çizmiştim. Ona bir vurgu yapmak istiyorum burada. A, B, C, D, E düzgün bir beşgen demişse, demiş. Bütün köşegenler aynı mıydı? Aynıydı. Bunlardan bir tanesi altı ise arkadaşlar diğeri de altı. Şimdi ben size bir de açılarla bu işi halletmek istiyorum. Bütün köşegenler eşit dedik ama arkadaşlar bir de açılarına bakalım istiyorum. Bir taktik de şurada vereyim. Bakın size. Arkadaşlar çok güzel bir taktik veriyorum. Çok net, çok pratik bir bilgi. Hazırsınız. Bir beşgen sorusunda uzunluk sorulmuşsa tek yapmanız gereken şey açıları yerleştirmek. Bütün yazabildiğiniz açıları yazın, geri çekilin, bakın neresi ikizkenar olmuş. Genelde verilen kenarlar arasında ikizkenarlık bulacaksınız. Başka hiçbir şey yok. Tekrar ediyorum. Bir beşgen sorusunda uzunluk sorulmuşsa sadece açıları oturun yerleştirin, geri çekilin bakın. O kadar. Hiçbir zorluğu olmayacaktır. Şuraya yüz sekizi yazayım. Kaçar derece olacaktı burası ikizkenar olduğu için? otuz altı, otuz altı olacaktı değil mi? Bunu yazdım. Sonrasında arkadaşlar bakın şöyle her kenara doğru giden açı eşittir. otuz altı, otuz altı, otuz altı olur. Onu buradan anlayabilirsiniz. yüz sekizi yazarsınız yine otuz altı, otuz altı. Yerleştirdim her şeyi. Bakın şimdi köşelere. Burada yüz sekiz olacak. otuz altı gitti, yetmiş iki kaldı. Burada yüz sekiz olacak. otuz altı gitti, yetmiş iki kaldı. Ne gördünüz? yetmiş iki, yetmiş iki. Aha dediniz. altıya altı, x eşittir altı. Bitti. Açıları yerleştirdim sadece. Bunu arkadaşlar az önce söylemiştim. Şimdi direkt olarak pratik bir şekilde yapacağız. Açı ortayı dikilmiş gördük mü? Gördük. Açı or-, e, yüksekliği gördük. Açı ortayı yapıştırdık. Bir kenar beş mi? beş. Buraya yapıştırdık. Açı ortay varsa oranlayacak mıyız? Oranlayacağız. beşin x'e oranı eşittir üçün ikiye oranı diyecek miyim? İçler dışlar yapacağım. üç x eşittir on olacak. X eşittir on bölü üç diyeceğim. Artık buna alıştık.
Ve bir beşgende açı sorusu. Ne yapacağım? E, bulduğum her şeyi yerleştireceğim arkadaşlar. A, B, C, D, E bir düzgün beşgen. Hocam düzgün demiş. Ben şuralara yüz sekizi yazayım dediniz. Yazdınız. otuz altı, otuz altıyı da buldunuz. Sonra yüz sekiz olacaktı. Buraya da yetmiş ikiyi yazdınız. Ardından bir eşitlik dikkatinizi çekti. Dediniz ki F D ile C D eşitmiş. Hocam bu C D'den zaten beş tane yok mu? Var. Bunun aynısı burada da yok mu? Var. Bunun aynısı burada da var mı? Var arkadaşlar. İşte size ikizkenar. yetmiş iki, yetmiş iki daha yüz kırk dört. yüz seksenden de yüz kırk dördü çıkartın. otuz altı derece olacak. Bunu da hallettik. Ve bir tane daha soru. Arkadaşlar bu hangi tip soruya girdi? Bir bakın. Okuyayım ben önce. Ondan sonra siz hangi tip soru olduğunu söyleyin bana. A, B, C, D, E bir düzgün beşgen. Düzgün. C, D, G, F bir kare. Düzgün. Kare düzgün. Beşgen düzgün. İkisi bir arada ne olacak arkadaşlar? Düzgünün içinde düzgün varsa eşit ortak kenara bakacağım hemen. Buna göre x'i soruyor. Peki bu kenar karenin kenarı mı? Beşgenin kenarı mı? İkisinin de. O zaman karenin kenarı eşittir beşgenin kenarı. Beşgenin kenarı karenin kenarı. Beşgenin kenarı beşgenin kenarı karenin kenarı. Gördünüz mü ikiz kenarı sol tarafta gördük. Bura doksan mı? Bura doksan. yüz sekiz mi olacaktı? Bura on sekiz. İkiz kenar olduğuna göre burada x oldu mu? Oldu. iki x ile on sekizin toplamı yüz seksen olmalı. Bunu attınız buraya. iki x eşittir yüz altmış iki. Her tarafı ikiye böldünüz. seksen bir. O zaman arkadaşlar ne oldu? X'e seksen bir derece dedik. Bugün beşgene yoğunlaştık arkadaşlar. Ne yaptık bugün? Genel özellikleri öğrendik. Sonra dedik ki karşımızda bir de beşgen olursa, niye beşgen olursa? Çünkü beşgen ve altıgen çok soruluyor dedik. Ondan sonra da beşgene baktık. Henüz kitaptan arkadaşlar bir ödev vermiyorum. Çünkü altıgene de bir bakalım istiyorum. Ondan sonra ikisiyle karışık sorular olacaktır. Diğer şekillerde olacaktır tabii ama beşgen ve altıgenin daha fazla olduğunu siz de testleri çözerken göreceksiniz. Bugün turuncu bir gündü. Nasıl bence? Yani beklediğimden daha güzel görünüyorum bence ya. Hoşuma gitti yani. Tabii çokgenlerden sonra e, tüm dörtgenlerde turuncu mu devam ederiz, başka renk mi? E, bilmiyorum. Bakarız arkadaşlar duruma göre. Niyetim hep renkleri değiştirmek yönünde. Ama şimdilik çokgenlerde böyleyiz. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.